Hadi oğlum. Anana.
<laughs> Bu bölüm ananı.
Neyse. <laughs> Anana.
<laughs> En son sen...
Ya oğlum bu bölüm niye böyle ya?
Nasıl? Analı kızlı mı?
Biraz zor. <laughs> Oğlum öyle bir yemek mi vardı? Öyle bir şey vardı.
Çorba vardı galiba.
Analı kız. <laughs>
Sen hiç analı kızlı içtin mi?
Analı kız.
Oha.
<laughs> Benim en sevdiğim yemek analı kız.
<laughs> Ekmeğini banacağım böyle.
<laughs> Banıp mı? <laughs> Pis adam böyle.
Ağzımdan çenemden akar.
<laughs> Hiç içmedim.
Sadece anası da yeter.
<laughs> Ben çorba içmiyorum ya. Ben çorba sevmem. Direkt ana yemek. <laughs> Ana yemeği.
Direkt ana yemek seviyorum ben.
Ana yemeği seviyorum.
Sen bu kafayla anca babayı alırsın.
<laughs> Peki Ezo geline ne diyorsun? <laughs>
Vezir parmağı sever misin?